Bugün size dijital bir hayaletin, yani bir bilgisayar virüsünün tek bir mermi bile atmadan nasıl gerçek dünyada, evet, fiziksel dünyada yıkıma yol açtığını anlatacağım. Konumuz Stuxnet.
Şöyle bir düşünelim. Çok gizli, yüksek korumalı bir nükleer tesisi tek bir kurşun bile atmadan nasıl yok edersiniz? İşte bu soru 2010 yılında tüm siber güvenlik dünyasını resmen sarstı. Akıl almaz bir bilmece gibiydi.
Ve cevap ne bir bombaydı ne de bir füze. Cevap makinenin ta kendisinin içindeki bir hayaletti.
Tamamdır, şimdi gelin bu hikayenin en başına gidelim. Her şeyin başladığı yere, yani Belarus'ta yapılan o tuhaf keşfe.
Tarih Haziran 2010. Bir güvenlik uzmanı bilgisayarında daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemeyen, inanılmaz derecede karmaşık bir bilgisayar solucanı ile karşılaşıyor. Adına sonradan Stuxnet diyecekler. Bu yazılım tam bir muammaydı ama bir şey çok açıktı. Bu kadar sofistike bir kod kesinlikle sıradan bir hacker'ın işi olamazdı. Arkasında çok, çok daha büyük bir güç olmalıydı.
Peki bu kadar karmaşık bir yazılımın amacı neydi? İşte bunu anlamak için hedefine bakmamız lazım. Ve o hedef de İran'ın nükleer programıydı.
Şimdi İran'ın nükleer tesislerine normal, yani bildiğimiz bir askeri operasyon düzenlemek, düşününce bile inanılmaz riskli ve tabii ki çok pahalı. Siyasi sonuçları da cabası. Ama ya dijital bir saldırı? İşte o bütün denklemi değiştiriyordu. Savaşın kurallarını adeta yeniden yazıyordu. Hedefteki Natanz tesisi öyle sıradan bir bina değildi. Yerden tam 90 metre aşağıda çelik alaşımlı betonlarla güçlendirilmiş, yani sığınak delici bombalara bile dayanacak şekilde tasarlanmış, kelimenin tam anlamıyla bir yeraltı kalesiydi. İşte bu yüzden saldırganların bu aşılmaz gibi görünen fiziksel kalenin duvarlarını delip geçebilecek ama bunu kimseye fark ettirmeden yapacak tamamen dijital, mükemmel bir silaha ihtiyacı vardı.
Peki bu silahın gücü nereden geliyordu? Anahtarı sıfırıncı gün zafiyeti dediğimiz şeydeydi. Bunu şöyle düşünün, her yazılımın kapısı vardır ya, işte sıfırıncı gün zafiyeti o yazılımı yapanların bile bilmediği gizli bir anahtar gibidir. Ve bu anahtara sahipseniz istediğiniz kapıdan engelsizce girebilirsiniz.
Şimdi size bir rakam vereceğim, olayın boyutunu daha iyi anlayacaksınız. 2010 yılı boyunca tüm dünyada sadece 12 tane büyük sıfırıncı gün zafiyeti keşfedildi. Sadece 12. Stuxnet ise tek bir kod parçasında bunlardan tam 4 tanesini birden kullanıyordu. 4. Bu daha önce görülmemiş bir şeydi.
Bu sıfırıncı gün açıkların ne kadar değerli olduğunu bir bilseniz, sadece bir tanesi kara borsada 1 milyon dolara kadar alıcı bulabiliyor.
Stuxnet'te ise 4 tane vardı. Yani basit bir hesapla bu virüsün sadece anahtarları bile milyonlarca dolar değerindeydi. Bu da onu bugüne kadar yapılmış en pahalı siber silahlardan biri yapıyor, net.
Yani karşımızdaki şey basit bir virüs falan değildi, kesinlikle değil. Ortalama bir zararlı yazılımdan 20 kat daha fazla kod içeriyordu. Kendini meşru bir yazılımmış gibi göstermek için yüksek güvenlikli dijital sertifikaları çalmış ve kullanmıştı. Ve kod o kadar temiz, o kadar hatasızdı ki bunun büyük bir ekibin yıllar süren çalışmasının ürünü olduğu apaçık ortadaydı. Bu titizlikle hazırlanmış, adeta bir sanat eseri gibi bir siber silahtı.
Peki bu sanat eserini kim yaptı? Her ne kadar resmi olarak hiç kimse evet biz yaptık demese de bütün oklar ve kanıtlar ortak bir operasyona işaret ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail. Kod adı Olimpiyat Oyunları Operasyonu. İyi de bu kadar gelişmiş bir dijital silah nasıl oldu da sadece bilgisayarlara değil, gerçek dünyaya yani fiziksel bir tesise zarar vermeyi başardı? İşte bu hikayenin en can alıcı kısmı. Natanz'daki en kritik bilgisayarlar hava boşluğu denilen bir yöntemle korunuyordu. Bu ne demek? Yani o bilgisayarların internetle ya da dış dünyayla hiçbir fiziksel bağlantısı yoktu. Tamamen kapalı bir devre, teoride sızılması imkansız bir kale.
Ama Stuxnet bu imkansız denileni başardı. Nasıl mı? Çok zekice bir planla. Birincisi, virüs büyük ihtimalle bir çalışanın kullandığı enfekte olmuş bir USB bellek aracılığıyla o kapalı ağa sızdı. Hava boşluğunu böyle açtı. İkincisi, içeri girer girmez ağda avını aramaya başladı. Siemens'in endüstriyel kontrol sistemleri. Hedefini buldu. Üçüncüsü, en kritik aşama. Nükleer zenginleştirmeyi yapan santrifüjlerin hızını gizlice yavaş yavaş değiştirmeye başladı. Onları kontrolden çıkarıp kendi kendilerini parçalamaya zorladı. Ve dördüncüsü, en dahacı olanı, tüm bunlar olurken kontrol odasındaki mühendislere her şey normalmiş gibi sahte veriler gönderiyordu.
Düşünebiliyor musunuz? Bir anda santrifüjler aşırı hızdan dolayı paramparça olurken kontrol odasındaki ekranlarda her şeyin yolunda olduğunu gösteren tüm sistemler normal yazısı vardı. İşte en dahice, en korkutucu kısmı da bu aldatmacaydı. Yıkım herkesin gözü önünde ama tamamen gizli bir şekilde gerçekleşiyordu.
Peki sonuç ne oldu? 1000'den fazla santrifüj imha edildi. Bu da İran'ın nükleer programını aylar, belki de yıllarca geriye götüren devasa bir darbeydi. Ama bakın, Natanz'a yapılan bu saldırının önemi sadece İran'ı hedef alması değildi. Bu aslında tüm dünyaya verilmiş çok net bir mesajdı. Şimdi bu yeni savaş alanının neye benzediğini anlamak için internetin kendisine bakmamız lazım. Ekranlarda gördüğünüz gibi internet merkezi bir yapıya sahip değil, tamamen dağınık, yani dağıtılmış bir ağ.
Ve işin ironik tarafı ne biliyor musunuz? İnternet tam da bu şekilde, yani merkezi olmayan bir yapıda tasarlandı ki Soğuk Savaş sırasında olası bir nükleer saldırıdan sonra bile ayakta kalabilsin ama onu nükleer saldırıya karşı dayanıklı kılan bu sınırsız ve anonim doğası şimdi onu Stuxnet gibi siber silahlar için mükemmel bir savaş alanı haline getiriyor.
Bu durumu uzmanların sözleri çok güzel özetliyor aslında. Şeref Çetinkaya ve Sami Terzi'nin de belirttiği gibi Stuxnet olayı şunu gösterdi. Bir bilgisayar virüsü bir ülke için devasa bir tehdit olabilir. Yani bir satır kod artık bir tabur asker kadar tehlikeli.
Stuxnet, fiziksel yıkıma neden olan ilk siber silahtı ve kesinlikle sonuncusu olmayacak. Pandora'nın kutusunu açtı ve artık savaşın kuralları geri dönülmez bir şekilde değişti. Yeni savaş çoktan kapımızda. Asıl soru şu, biz bu yeni savaşa hazır mıyız?